Geleceğim mi peki?
İstanbul'daysan geleceğim. Çok ciddi söylüyorum.
İstanbul'da değilim ya.
Neredesin?
Sorun.
Yakınsan gene geleceğim. Vallahi geleceğim.
Adresimi söyleyemem de.
Ağzını burnunu kıracağım senin. Versene.
<laughs>
Senin ağzını burnunu kıracağım. Ağzını burnunu kıracağım.
O ağzımı burnumu kıracak. Eyvah.
Senin o gay tipini sikeceğim. Senin o gay tipini sikeceğim, tamam mı? Orospunun çocuğu.
Gel.
Yok.
Bu adamda sanki aimbot var.
Ho, aimbot
Aimbot kaydı sanki.
Ekran açayım kanki istersen.
Vallahi kaydı sanki.
ya. Var zaten aimbot'un oğlum.
Ekran açayım kanki.
Kanka kanıtlamana gerek yok. Kaydı amına koyayım.
Lan zaten Lazy'm var ya, salak açık ya Lazy, aptal beyinsiz özürlü orospu.
İyi de.
Sövmeye başladı abla. Allah'ın elini önüne abla falan.
Kaç yaşındasınız?
Ben 15 yaşındayım.
Ben çocuklar ama 17 yaşında.
Ha. Bak istersen sese gireyim. Duy abla sesimi. Neyi?
Oyun oynadığını.
Benim oyun oynadığımı ailem biliyor. Ben Allah'a kitaba söylemiyorum. Senin olduğunu söylüyor abla.
Şey, hadi nerelisin?
Ben Samsunluyum.
Samsun.
Hı hı.
Tamam oğlum, ben şu an evde değilim, dışarıdayım.
Tamam abla.
Eve gidince onu söylerim ona.
Kusura bakma abla, sizi de rahatsız ettim.
Yok oğlum, önemli değil. Yani iyi ki söyledin canım. Tamam.
Tamamdır.
Benim haberim yok çünkü yanına gittiğim zaman beni kovuyor, bırakmıyor, ben bir şey yapıyorum ona bakayım.
Görüşürüz. Yani doğrudur abla. Sıkıntı yok. Yani kusura bakmayın, rahatsız ettim.
Evet. İyi ki söyledin oğlum. İyi ki bilgilendirdin. Çok teşekkür ederim.
Ne demek ablam?
Ben ona şey icabına bakarım. Tamam, ondan adına da özür diliyorum oğlum.
Evet.
Bir daha şey yapma, onunla muhatap. Hadi.
İyiyim.